Robotik kalça veya diz protezi olmaya karar verdik. Neye dikkat etmeliyiz? Bizim için önemli olan hastamızın ameliyat sonrasında en çok çekindiğimiz temel sıkıntı enfeksiyon. Dolayısıyla enfeksiyon riski oluşturabilecek durumları mutlaka uzaklaştırmalıyız. Eğer enfeksiyon durumumuz var ise de mutlaka bunu hekimimize bildirmeliyiz. Onun yanında mutlaka düzenli kasları güçlendiren egzersiz yapmalıyız. Ve hekimimizin önerdiği, bize yapmamız gereken ya da yapmamamız gereken yasakları veya kuralları ameliyat öncesinde doğru bir şekilde anlayıp hekimimizle bunu paylaşmalıyız. Çünkü cerrahi öncesinde yapacağımız hastayla olan iletişimin iyi olması cerrahi sonrasında da doğrudan başarıyı bize getirmekte.